Ve KUSKUSPLAYZ kanalından hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Stumble Guys oynayacağız. Bugün yanımda babam var, onunla oynayacağız.
Vallahi burada çok iddialı değilim ya. Ben bu oyunu düne kadar İstanbul Guys diye biliyordum. Hatta o kadar acemi.
<laughs>
Ama olsun, bir şeyler yapmaya çalışacağım.
Arkadaşlar çünkü babamla olan son videoya çok büyük bir şey gelmiş, ilgi gelmiş. Bunun için çok teşekkür ederiz. Bir de aynı zamanda arkadaşlar Lego yorumlarda görmüşsünüzdür belki. Lego Partisi adlı bir kanalla bizim şeylerimiz var. Videomuz var. Ama teknik bir aksaklık olduğu için onu bugün yükleyemedim. Yarın yükleyeceğim. Lego Partisi kanalının sahibi arkadaşlar izliyorsa bunu bilsin. Adını da yarın gösteririm size. Hadi nadir gelsin. Yes! Evet. Silver Fox geldi.
Bende hiçbir şey yok ha.
Arkadaşlar ücretsiz ödülleri sonra yapacağım ya. Şimdi yapmayacağım. Reklam izlemeyeceğim. Hemen partiye katılalım. Oda kodu 12899. 12899 hemen tamam girelim. Bakalım kim yenecek.
Bu parti kat işini ben mi yapmışım?
Evet, bu parti işini ben sana açtırdım. Ben giriyorum. Ve buradayız.
Hayda. Benim bir partim mi var?
Evet ve görüyorsunuz Stumble Guys babamın adı da.
<laughs> Stumble Guys.
Babacım oynaya bas, biz giriyoruz.
Oyna.
Evet girdik ve benim de
Ha, benim karakterim çok komik ya. Cinali gibi.
babamın <laughs> karakteri en Mr. Stumble'dı galiba. Benimki Ninja Kai. İlk defa oynuyorum efsaneviyle.
Aa, çok rezil bir şey. Ne yapacağım ben şimdi?
Niye ki? Sen daha önceden de oynuyordun. O kadar kötü değilsindir.
Hayır ya, çok kötüyüm. Ben hatırlamıyorum bile oyunu.
Göreceğiz.
Aa, çok sevdiğim bir yer burası.
Aa, hayret.
Hadi başlayalım. Çok sevdiğim bir sahne.
Valla en sevdiği harita geldi.
Ben neredeyim? Neredeyim?
Sen kendi görüyorsundur ya.
Nasıl gidiyorduk? Ay ay ay.
Babacım şaka mısın?
Dur. Ben İstanbul.
Abartma.
Allah, çok kötü tekmelediler beni ya.
Anam düştüm ben.
Kaç aradan, kaç oğlum aradan.
Baba vuruldun sen.
Gençler bir çekilin abicim, bu kadar kalabalık ne ya? Hadi herkes işine. Aferin be. Vallahi geçtim galiba.
Sen geçtin mi?
Haydi hoppacık.
Ben alta düştüm.
Bir daha hoppacık. Vallahi ben ne kadar iyi gidiyorum.
Oo babam gidiyor.
Vallahi gidiyorum. İstanbul Guys benim.
Babam şeyde burayı da geçmiş.
Al, iyi ki konuştun Kuzey. Maşallah dediğin 3 gün yaşıyor.
<laughs> Bu arada iyi ki de sen oyunu unutmuşsun ha.
Unutmuşum.
Bayağı da unutmuşsun.
Unutmuşum. Sürekli düşüyorum.
Bu arada arkadaşlar ben gidiyorum. Bir kişi kazanmış.
Hah, karşıya geçtim çok şükür.
Eyvah.
Allah yapma.
Ya yetişemedim.
Vurdu bana da reis ya.
Düştüm.
Çekil arkamdan, ittirmeyin be mübarek.
Aa baba nasılsın?
İyi.
Gidiyoruz. Biz kazandık.
Hadi gidelim. Haydi geç.
Ben de geldim ve babamla kazandık.
Geçtik. Tebrik ederim. Ben 14.'üyüm, sen 15.sin.
Ben de tebrik ederim.
Değil mi?
Galiba bilmiyorum.
Öyle. Ha pardon, ben bunu sıralama zannettim. Hadi çocuklar siz aşağıya.
Yok mu?
Kırmızılar yandı. Hop, yeşiller partilemeye devam.
Babam da hızlı gitti.
Ben hızlı giderim.
Vallahi internet onda daha iyi çekiyor galiba, bilmiyorum ama.
Bence bu video çok güzel video olacak. Ben bu videoya bir rekor beğeni bekliyorum arkadaşlar. 20 like gelirse çok seviniriz gerçekten. Kanala abone olup videoya yorum yazmayı da unutmayın.
Kaç tane like geliyor böyle videolara?
Böyle videolara son video 15 like atmışlar. Rekorumuz seninle olan videoda 15 like.
Bir saniye, çok heyecanlıyım. Ben bunu nasıl yapacağım bilmiyorum. Ben galiba burada pes edeceğim ya.
Ben gideceğim ya.
Eyvah.
Aha.
Ha böyle miydi bu? Ay lanet olsun.
Aha ay. Tamam ben bir şey yaptım, taktik yaptım da düşün.
Ha, ben oyunu şimdi uyandım. Yok ya. Bir
Allah, internet çok kötü arkadaşlar, özür dilerim de.
Hayda.
Ay düştün. <laughs> Önümde zıplarken düştün.
İnternetin kötülüğünden gittik ha. Hadi İstanbul.
Hemen şuradan gidelim.
Hop.
Aha gitti adam.
Abi internet gitti ya.
Babam sen gittin mi?
Babam ben gittim ama internetten dolayı gittim.
Babam ben kazandım.
Gerçek mi?
Vallahi kazandım.
Var mı kazanacak başka insan?
Yok.
Bana elendin yazdı.
Babam sen ayrılma, sen beni izle. Öyle yapalım. Gördüğünüz gibi biz de kazandık.
Tüh ya. Aslında ben sana bir şey söyleyeyim mi? Eğer internet güzel çekseydi müthiş giderdim ben burada.
Vallahi
Çünkü yolumuz açılmıştı.
benim de internetim çok kötüydü. Ben de düştüm videoda. Zaten görürsün. Ya, Laser Tracker. Tamam ben...
Ben yokum değil mi?
Ne?
Ben yokum şimdi.
Sen yoksun, beni izle. KUSKUSPLAYZ'i izle sen.
Hadi bakalım.
KZ07 izle pardon.
Tamam. KZ07 izliyorum.
Ölmeyelim şuradan. Evet biri gitti bile. <laughs> Görüyor musun beni?
Ben yokum. Ben seni görüyorum evet.
Tamam geçtik bunu da, kolaydı.
Geçtin. Bu yandı. Hadi aferin bir tanesi.
Biri yandı mı?
Sanırım birisi yandı ama. Bir dakika.
Yo, daha önceden biri yanmıştı.
Bir dakika, birini kem gözümle yakacağım. Aha yaktım. Çok kötü yaktım.
Vallahi yandı mı?
Yemin ederim çok kötü.
Oo.
Kem gözümle yakacağım dedim, adam da hemen yandı.
Tamam ölmedik.
Oo, çok iyisin. Hadi oğlum.
<laughs>
Haydi.
Eyvah internet çok kötü oldu.
Aferin, başardın ama.
Tamam.
Hadi ben şimdi birini yakacağım şimdi kem gözümle. Hokus pokus.
Eyvah ben yandım.
Sen mi yandın?
Özür dilerim, çok özür dilerim.
Biri daha yandı. Ben öbürü de yandı.
Çok kötü gittim. Şu an 1v1 atıyorlar ve yeşil uzaylı kazandı.
Yeşil uzaylıya bak ya.
<laughs>
O da yandı ama. Sonra kazanmış mı oldu?
Ki evet kazandı. Mazda kare kare mi? Neyse boşverin. İşte bu adamı tebrik ediyoruz. Geç.
Evet neyse, yarışmak güzeldi.
<laughs>
Burada olmak çok güzeldi. Tebrik ederiz. Ben bile ödül almışım. Artı 25 yıldız, 500 XP, 10 tane de kupa vermiş. Al diyorum.
Sen de mi ödül aldın be babam?
Neden beni aşağı alıyorsun?
Bekle.
Eşek herife bak ya.
<laughs> Şaka kız.
Verdi işte. Ben almadım ki sonra.
<laughs> Tamam gel.
Adam verdi.
Oynuyoruz.
Oynayacağım ben bir daha.
Evet oynuyoruz zaten.
Bu son oyunum, tamam mı?
Son oyunun...
Daha sonra misafirlikten çekileceğim. Başladım.
Haydi bakalım.
Bakarız arkadaşlar.
Ya benim adam çok komik koşuyor.
Babam çekilerse.
Bu adamın başarılı olması imkan yok ya.
Benimki.
Oğlum seninki ninja. Benimkine bak. Şey Pepe.
<laughs>
Ha Pepe.
Evet Mr.
Pepe Pepe çok ağlıyor.
Mr. <laughs> İstanbul'a Pepe diyen ilk insansın. Ne düşünüyorsun?
Eğer ki bu adamı çıkart 1000 kişiye sor. 999'u Pepe demezse ben de adam değilim. Pepe ulan bu.
<laughs> Tayful.
Allah. Gene burada eğer ki internet giderse bittiğimizin resmidir. Neredeyim ben?
Ya yanımdasın bak.
Sen neredesin?
Ben gidiyorum.
Dur bakayım. Önden gitsinler bakayım. Hop.
Aha ben... Oo benim şansa bak.
Ay ay.
Ben düştüm de.
Ay. Ay Allah.
Ben ne yapıyorum ya?
Abi ben şeyi göremiyorum kalabalıktan. İnsanları göremiyorum. Kendimi göremiyorum.
Tamam.
Çok zor be yönetmek. Ha? Ne dersin?
Aa hepsi düştü aga be.
Aga be dur. Dur.
Gidiyor adam. Gitsin ya.
Git git abicim hadi. Bir tanesi gitsin.
Gitsinler hadi. Gidin. Abi, o zaman burada. O zaman burada aynen.
Anlaşıldı burada. Evet anlaşıldı. Herkes burada bekliyor. Hadi gidin abicim. Hadi.
O zaman öbür taraf aynen.
İttirmeyin birini. Beni ittirdi eşek herif.
Düştün mü? Baba çabuk gel.
İttirdi. Gelmeye çalışıyor.
Çabuk gel.
Yol açılır bari gelene kadar.
Bunda da yenilirsen üzülürüm.
Yok yol açılır bari gelene kadar.
Abi dey. Tamam bunda o zaman.
Hop.
Ve evet birinci olarak bitirdim ben.
Attım kendimi aşağıya ya Kuzey. Ben gerçekten oraya kadar gelmiştim ya.
Ya yapma baba. Yapma.
Çok iyiydim. Bir dakika dur. Çekil bakayım önden. Çekil ufaklık.
Gelebiliyorsun, gelebilirsin.
Çekil.
Koş baba, hızlıca koş.
Geldim.
Hadi.
10. Tamam canım geldim artık daha ne?
Of son anda girdi gördüğünüz gibi Stumble Guys.
Yes. İstanbul Boys.
Aga be bu adam gelemedi. Aga be üzüldüm. <laughs> Attı kendini.
Aga be ne demek ya?
<laughs> Ne?
Aga be ne demek?
Boş ver. <laughs>
Aga be bir şey mi oğlum?
Üzüldüm yani.
Üzülme. Hadi kırmızılar hatta hoşça kalın.
En arkadaki adam gitti. Ya.
Güzel bir oyun gelir. İnşallah biraz önceki oynadığımız ilk oyun gelir. Hani o süngerler vuruyor ya.
Süngerler mi vuruyor?
Böyle sünger gibi bir şey.
Ha.
Yapma be. Bunu hiç tanımıyorum.
Aa blok taş geldi.
Ne demek bu?
Babacım bloklara düşmeyecek. Aşağı düşme ve lazerlere değme.
O maşallah.
Onu bil yeter.
Aşağı düşme nazarları değme. Neredeyim ben?
Sen bunda elenir misin? Bilmiyorum. Galiba elenirsin.
Ben eğlenmeyeceğim lan.
Hadi elenme.
Ne?
İleridesin sen galiba. Tamam geçtim ben.
Ben de geçtim.
Elendin mi? Yok elenmemişsin. Eyvah ben gittim. Yok ben gitmedim. Of son anda.
Ay ay ben gittim. Bay bay.
Yapma be.
Ben anlamadım ki ama oyunu.
Harbi gittin mi? Aa harbi gitmiş.
Gerçekten. Sen de gitsene be.
Tamam. <laughs> Sen beni izle ne olacak?
Yok yok şaka söylüyorum değil mi? Şaka söylüyorum. Gitme.
Eyvah ben gittim. Yok gitmedim daha.
Gittin mi? Ah be.
Ya sen niye...
Yok ben kafam karıştı. Ah be ya. Ay hepsi o asker gibi girdiler şuraya bak. Oğlum bunların hepsi oyun oynamayı çok iyi biliyorlar ya. Ben Aa. Herkes
Hepsi gitti mi? Aa, bir tek ben kazandım.
tur bitti. Tur sona erdi ya.
Arkadaşlar bir tek ben kazandım.
Aa.
15 kişi aynı anda elendi <laughs> ve ben kazandım.
Herkesi çektim. İpe bağlamıştım ben hepsini.
Bir de ne?
<laughs> Babacığım, evet, benim bu oyundaki misyonumu sana söyleyeyim.
Böyle bir şey olabilir mi?
Ben oyuna girdim.
<laughs> Ya bırak Allah.
Ben düşene kadar 15 kişi iple bağladım.
<laughs>
Sen hariç. Görmedim. Hepsi bir arada asker gibi düştü.
Arkadaşlar 8 kişi elenecekti, 15 kişi gittiler.
Böyle bir şey olabilir mi?
<laughs> Bu Stumble Guys tarihinin rekoru. Gerçekten bu bir rekor. Bir daha girelim belki bir daha.
Peki
Hayır, tekmeleme beni. Niye tekmeliyorsun?
tekmele yazıyor.
Ay, beni niye tekmeliyorsun?
Peki tekmelersem ne oluyor?
Oynayamaz.
Ha sen şutla anlamında.
Ben gidiyorum. Şutlanıyorsun, evet.
Bak Pepe koşuyor gene.
<laughs> Arkadaşlar bu bir rekor. Bu dünya rekoru. Ve siz de kanal için rekor kırın. 30 beğeni istiyorum bu sefer.
Ben bu oyunda ilk kez böyle bir şey gördüm.
<laughs>
Koloni halinde elendiler. Ve bir oyun daha var mıydı?
Vallahi billahi. <laughs> Ne? Yo, evet vardı.
Normalde bir oyun.
Bir oyun daha vardı.
Daha bir oyun varken
İkinci turda kazanmak yani inanılmaz bir şey.
ikinci turda finali kazandın. Ah be ah. Ha bu fena değil ya.
Cannon Climb. Bunu geçersin bence.
Ben kendimi önce bulursam nerede olduğumu.
Ben en öndeyim, sen de en öndesin. Benim yanımdasın hatta.
Ben en önde miyim? Aha işte ben buyum.
Bak ben de gidiyorum.
Stumble Guys benim. Allah oha yavaş yavaş abiciğim yavaş.
Ben gidiyorum şu anda.
Ben de gidiyorum ya. Ben korkmadan gideceğim.
Allah kahretmesin.
Allah ne verdiyse.
Oo, beni haritanın aşağısına attı bowling topu. O kadar sert geldi.
Ben Yaradana sığınarak gidiyorum.
<laughs>
Allah. Yapma be abicim.
Oo, adam şutlandı.
Yapma. Ulan insan olan bunu yapmaz ya.
Tamam.
Ya da benim üstüme mi atıyorsun sanki ya?
Ben gidiyorum.
Tamam kurtuldum, ben de geliyorum.
Ben gidiyorum da.
Az mı kaldı bir bakabilir misin?
Şu an hiç kimse geçmedi.
Aa çok güzel. Çok sevinirim.
Ama geçiyorlar. Bir kişi geçti, üç kişi geçti.
Tamam canım, korkutmana gerek yok.
Arkadaşlar ben gittim galiba. Sen geçiyorsun. Sen de geçemedin. Kaldık.
Ben de geçemedim.
Yenildik. Evet, hemen ayrıla bas. Allah kahretmesin.
Ne yapayım?
Ayrıla da basamadın. Arkadaşlar.
Hiçbir şey yapamadım yani, öyle salağım
<laughs> Arkadaşlar ben <laughs> beni durduruyorum.
ben. Hızlı git.
Hayır. Evet ve devam ediyoruz. Babam ayrılamaz, ayrıl. <laughs> Ha, ayrıldın ve ben şunu bir açayım ya.
Ayrılamıyorum.
Ne çıkar sence?
Ne mi çıkar?
Hı hı.
Bir dakika biraz düşüneyim, ne çıkar, ne çıkar, ne çıkar. Bence sıradan karakter çıkar.
Aa, destansı gelse çok mutlu olurum. Ha aman.
Ay ulan hemşire çıktı. Daha ne istiyorsun? Benimki hala Pepe.
<laughs> Vallahi.
Ne yapıyoruz? Parti mi?
Aa, sana arkadaşlar babama yeni bir tane kostüm alıyoruz şu anda. Babamınki Pepe'ydi en son.
Kesin kostüm geliyor mu?
Geliyor canım.
Bana gelene bak.
O destansı geliyor arkadaş.
Al.
Yok, nadir geldi.
Tüh.
Tamam, nadir de çok güzel.
Keşke ağzını açmayaydın, destansı geliyor.
Arkadaşlar nadir geldi. Hemen kuşan de.
Hemen kuşan. Ben ismi hemen kuşan sandım.
Ha. <laughs> İsmi Wizardus. Wizardus.
Wizardus.
<laughs>
Ben Nadir zannettim ismini.
Gel.
Hadi partiye gel.
Partiye gel.
27 270 ver, ben yapayım.
Nerede parti? Gösterebilir misin? Tamam, ben bulabilirim, tamam.
Tamam, çık. Partiye gir.
Parti.
27 367.
Bir dakika, katılamıyorum ki.
Babam kodu yazacağım.
Kodu yazmamış. Bir dakika.
27 367.
Bir dakika. 27 367. 27 367. Bir saniye.
Hadi hızlıca kız.
Katılıyorum.
Ve
Emin misiniz diyor. Eminim.
hayır, partiye katılmıyor yazıyor.
<laughs> Şaka değil.
Ve geldi.
Katıl. Hadi bakalım. Aa, benim karaktere bak.
Çok güzel değil mi? Ay, döndürebiliyorsun karakterini.
Aa, hop.
Hoppa, Gangnam Style.
Kung Fu Panda.
Babamınki şu an dönmekten
Babacığım bu oyun başlamayacaksa ben o videodan ayrılayım artık.
patlayacak. Bu oyun başlayacak. Biraz bekleniyor. Bak üstte oyuncular yazıyor. Geliyorlar. Bak geldi.
Allah Allah.
Allah Allah, ayrılmak mı istiyorsun?
Kaçamadım.
<laughs> Kaçıyor.
Zaten benim son oyunum ya.
Zaten bu da videonun son oyunu olur.
Ha öyle mi?
Artık tabi tabi.
Tamam, PlayStation'da şeye söyle şunu.
Ne?
Canlı maçım var.
PlayStation'da canlı maçın mı var?
Evet, Güney Afrika'dan Fumani ile maçım var. Ben Real Madrid'in Fumani Barcelona.
Aa!
Evet.
Fumani senin arkadaşın da değil mi?
Arkadaşım. Ama işte artık öyle çok görüşmüyor. Hadi başla. Dur be, benim kafam karışma. Ay benim kadınmış ya. Ben yine Pepe'yi arıyorum ya.
<laughs> Pepe'yi arıyor.
Bu cadıyla ne işimiz var bizim? Bu nereden gelmiş bize?
Oo ben öleceğim ha.
Aa, ben öldüm galiba. Ben çok acayip bir yere gittim. Aa, aşağı indim.
Sen aşağıdasın mı?
Kötü mü? Kötü mü?
Ne? Ben aşağıdan şimdi çıktım.
Bu deli mi?
Ne?
Bu deli mi?
Ne deli mi? Ne diyor mu?
Buradaki sürekli üstüme geliyor. Bu deli mi?
Ben yanlardan geçiyorum.
Dar yollardan, zor yıllardan geçtim.
Kolay bir şey.
İki fotoğraf, bir. Ben aşağı aşağı.
Ne diyorsun baba ya?
Aşağı iniyor. Babacığım heyecandan ne dediğimi bilemiyorum.
<laughs> Ben geçtim arkadaşlar.
Bir saniye. Sen geçtin. Biz zaten
Ben üçüncü olarak geçtim.
ben zaten oyunun yarısını Pepe'yi arayarak geçirdim.
<laughs>
Bizim bu tarafa kader misin kadın ya?
Arkadaşlar bakın ben babamı bulayım.
Ay.
Nerede?
Nerede? Arama babacığım. Mor şapkalı kadınım ben işte.
Babam işte bulmam lazım onu diyorum. Arkadaşlar bu.
Ah be abicim.
Evet.
Uçuyor bak zaten benimki uçuyor, görüyorsun.
Wizard'ız. Hadi babam geçersin. Geçemezsin. Geçemezsin.
Geç. Ben oyunu bırakmak istiyorum ya.
Sen oyunu bırak beni izle ama olur mu?
Çok üzüldüm.
Beni izle olur mu?
Tamam, ben seni izliyorum. Hadi tebrik ederim.
Zaten videoda bitecek.
Ama olsun, ben gene de videoya veda edeyim.
Yanımızda dur.
Seni izlemeye devam edeyim.
Tamam zaten sen oynamayacaksın. Zaten sen...
KUSKUSPLAYZ kanalının sevgili izleyenleri ve takipçileri. KUSKUSPLAYZ'in babası olarak bugün onun videosuna eşlik etmek istedim. Çok yenildim. Çok ezildim.
<laughs>
<laughs> Hatta son oyunda karakterimi tanıyamadım maalesef. Pepe değişmiş.
Pepe diyor.
Ama olsun, gayet eğlenceliydi. Kuskus Plays'in kanalına vermiş olduğunuz destek için size teşekkür ediyorum ve aranızdan ayrılıyorum.
Saat kaç? Saat 5.
Ben izlemeye geçiyorum. Hoşça kalın.
Arkadaşlar bu arada ben size şey diyeyim. Bugün video çok geç geldi. Saat şu an 5 ben video çekerken. Ben normalde, yalnız çok kötü gittim ya. Ben normalde şey yapıyorum. Bir önceki günden hazırlıyorum videoyu. Dün olmadı. <laughs> Maalesef ki dün olmadı. Evet. O yüzden bugüne yapmak zorunda kaldım. Hemen gidelim. Evet. <laughs> Ya gülme gülme. <laughs> Ne yapıyorsun baba, sen beni mi izliyorsun? Başkasını mı? Oo, ben patladım ha. Arkadaşlar <laughs> babam başka birini izliyormuş. Üzüldüm şu an. Hadi. Aa, şans. Bu da benim şansım. Ve hayır ya. Arkadaşlar biz elendik. Umudu kesmemek lazım ama biz elendik yani. Daha neyin umudu, affedersiniz de. Oradan hadi. Çıkartın bizi. Çıkartın bizi. Ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Evet. Allah'tan umut kesilmez. <laughs> Kazandık. Yine zar zor olsa da kazandık. Ne düşünüyorsun baba?
Aa, kazandık mı? Ne kadar güzel. Nasıl kazandın ya? Hani düşüyordun?
Düştüm, çok düştüm.
Vallahi tebrik ederim babacığım. Başarılı bir oyuncusun burada. Kafa topunda da ben başarılıyım.
Evet, gayet.
Israrla her zaman seni kafa topuna davet ediyorum.
<laughs>
Ya da PlayStation'a. Biliyorsun beni.
Niye PlayStation'da ben seni yeniyorum?
Hepinizi öpüyorum arkadaşlar. Hoşça kalın. Kuzeyciğim görüşürüz. İyi video sonları.
Görüşürüz. Sağ ol babacığım. Bay bay. Ve arkadaşlar babam gitti. Şimdi biz devam ediyoruz. Jungle Roll benim videoda birinci olduğum harita. Yaman'la oynadığımız videoda. O videoyu izlemediyseniz de gidip izleyebilirsiniz. Ölmedim. Öldüm. Evet, çok kötü öldüm hem de. Ya. Geçemedik. Üzgünüm. Yine <laughs> umudu kesiyorum ama bu sefer harbi kesiyorum çünkü taşlık yerlerde adam var yani, geçmemiz çok az bir ihtimal. Adamın çok noob olması lazım. Oradan geçememesi lazım. Zaten de geçtim. Ama bu videoda birinci olduk. Belki de dünya rekoru kırdık. Yani inanılmaz bir videoydu. Zaten babamla olan videoları da çok seviyorsunuz.
Biliyorum. Ya çık abi. Ve şu an gayet mutluyum. Ve arkadaşlar yine bir Stumble Pass'e bakalım. Bir dakika. Çık be. Stumble Pass'ten bir şey gelmiş mi? Yok, gelmemiş. Arkadaşlar beni izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Çok güzel video oldu. Tekrar söylüyorum, resmen dünya <laughs> rekoru kırdık. Hepinizi çok seviyorum. Başka videolarda görüşmek üzere ve bay bay.